Basket atma oyunu başlasın.
Başlasın arkadaşlar. Herkese merhaba. İlginç bir oyunla daha karşınızdayız. Böyle bir basket atacağız. Elimizde böyle bir basket topu var. Vışt yapıyoruz. 6 numaradan devam edelim. Şimdi böyle bir ayarımız var. Şöyle bu ayarını böyle yapalım. Sonra buraya basacağız. Basket atacağız. Girecek mi? İnanmıyorum, girmedi. Doruk yapamadık ya. Şöyle yapalım. Aşağı doğru biraz yapalım. At bakalım dostum basketini. Haydi başaracaksın. İşte bu, basket attık. Ama galiba öbüründen atmamız gerekiyordu. Bakalım şöyle yapalım. Bas. İşte bu. Harika. Bir dahaki bölüme geçiyoruz. Oo, burada bak bidonlar var. Bir sürü şeyler var. Buradan potayı tutturmamız gerekiyor Doruk. Baya biraz zor. Ama kırdık orayı. Bir daha atalım. Aa, çok yavaş kaldı. Biraz şöyle yükselince atalım. Bas dostum. Haydi. Olmadı. At bakalım. Oo, yine çok oldu. Şöyle yapalım. Basacağız şimdi. Bas. Aa, yine olmadı. Yandı. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi önce şunu bir kıralım burayı. Tamam, kırdık.
Aa, çok güzel bir oyunmuş.
Çok güzel, evet.
Basket oyunu.
At bakalım dostum. Olmadı ya. Bir daha atalım bakalım. Bu sefer tutturabilecek miyiz? İşte bu. Oo, bakar mısın bölüme Doruk? Önce acaba buraya mı atacağız? Yoksa şöyle bir deneyelim bakalım önce. Oo, bir kere de attık, görüyor musun? Mükemmel bir atış. Şimdi 9. bölüme geldik. Burada bir tane aparat var. Bu aparata önce vurmamız gerekiyor. Burayı açacağız. Bak. Şimdi şurayı açalım şöyle. Şu kola vuracağız. O bölümü açtık. Şöyle yapalım bakalım. Bir daha atalım. Vur bakalım dostum. Olmadı. Çok aşağı geldi. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Şurayı böyle biraz daha hafif mi yapsak? Olmadı. Basalım burada. Haydi dostum, işte harika. Yine başardık. Bir dahaki bölüme devam. Bak Doruk, burada evler var. Bu evlerin arasından basket atmaya çalışacağız. Bir kere de yapar mıyız? Olmadı. Şöyle biraz daha yukarı kaldıralım. Bir daha vuracağız.
Keşke suyun
Hadi dostum, başarabilir miyiz?
içine düşseydi.
Basket. Üçlük at. Şimdi bir zor bölüme daha geldik. Şuradan daha kolay bir şekilde atabiliriz. Önce bunu atalım bence. Basketi atabilecek miyiz? 3, 2, 1 atın. Olmadı. Biz en iyisi şunu deneyelim bakalım, bu olacak mı? Biraz hızlı atalım bunu. Yapma dostum. Şöyle atalım.
Onu başardık. Şimdi bunu da atmamız gerekiyor. Bakalım ayarlayabilecek miyiz? Sence ayarlayabilecek miyiz? Hadi dostum, başarırsın sen. <laughs> Harika.
Bu demek.
Doruk bak şimdi buradaki bölümde bir sürü duvar var. Bu duvarların arasından sektirerek basketi bakalım atabiliyor muyuz? 1, 2, 3. At dostum. Yapma dostum ya. Bir daha dene. Aa, olmadı. En sonda böyle güçlü bir şekilde atalım. Ne dersin? At. Haydi o basket. Bir tane daha var ama bu biraz tehlikeli Doruk. At bakalım. Aa, nereye gittin ya? Denemekten sıkılmıyoruz, yılmıyoruz, atıyoruz basketi. Bir kere de ona girer mi? Girdi. Çok güzel. Şimdi ikinciyi deniyoruz. Bu ikinci eminim bir kere de bunu da atacağız. At dostum. Ah, çok oldu. Şöyle. O yine olmadı. Ortalarda. İşte başardık. Harika bir şekilde Doruk attı basketi.
Yeah.
Oo Doruk bak şimdi. Bu gerçekten çok zor bir bölüm. Görüyor musun bak şurada çok tehlikeli.
Bu çok tehlikeli.
Evet, burada bak dağlar var. Bu dağların arasından basketi atmaya çalışacağız. Bakalım bir kere de bence başarabiliriz gibime geliyor. Şurada atalım. Olmadı. Bir daha atalım. Hadi. Ah, orada kaldı, olmadı. Şöyle birazcık yukarı çıkarsak. Tamam. Burada güçlü bir yerde atacağız. At bakalım. Hadi dostum. <laughs> Olmadı. Geçmedi oradan bak, gördün mü? Biraz daha şöyle diksek. Biraz da az da atsak şöyle. Sekti ve basket. Gerçekten çok başarılı oldu. Arkadaşlar bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.